Nereye koşuyor ya? Delikanlı! Ya bu benzinci falan kimse yok burada. Nereye gitti insanlar biliyor musun?
Yılanlar! Yılanlar uyandı. Aklınız varsa siz de kaçın. Durmayın burada.
Ne diyorsun oğlum sen ya? Yılan falan yok ki burada.
Yılanlar her yerde. Şahmeran'ın haberini aldılar. Uyandı hepsi. İnsanlar köy camisine toplanıyor.
Allah Allah. Hiçbir şey anlamadım ben bu işten.
Bir tane normal insan yok ki.
Neyse gel benzinimizi dolduralım. Paramızı da bırakalım gidelim buradan.
Hey tamam. Ha bunu hiç kilitlememişler ki, bu zaten akmıyormuş. Ne oldu?
Ah! Yılan! Yılan soktu.
Ne yılanı ya?
Ne bileyim oğlum ne yılanı, gördüm işte kaçtı.
Aç bakayım.
Ah.
Hayda.
Hastane. Sağlık ocağı falan var mıdır acaba burada?
Tamam buluruz da basabilecek misin?
Bilmiyorum ki.
Tamam bas bakayım.
Allah kahretsin ya.
Basabiliyor musun?
Nereden çıktı bu şimdi? Ulan bir bu eksikti.
Dayan abi. Yardım edin! Kimse yok mu? Yardım edin! Abi dayan. Kimse yok mu ya? Abi. Çok acıyor. Abi dayan, dayan. Dayan abi. Yardım edin! Dayan abi.
Ne oldu size?
Ya abimi yılan ısırdı da buralarda hastane var mı?
Ne oldu size? Yılan mı soktu?
Hastane soruyorlar.
Lokman dayı anlar bu işten. Lokman dayıya gidelim.
Ya ne Lokman dayısı? Hastaneye soruyoruz. Hastane yok mu buralarda?
Burası köy yeri beyim. Hastane 1,5 saat uzakta.
Sen abi söyle yerini hastanenin, bizim benzinlikte kamyonet var ama yakıt bitmek üzere. Bize bir yardımcı ol ya.
Hastaneye yetişemezsiniz. Siz bizim köyün yılanlarını bilmezsiniz. Çok zehirlidir. Hastaneye yetişseniz bile felç kalır.
Lokman dayı nerede buluruz?
Camide, camide, herkes camide.
Abi omuz at. Omuz at. Cami yakın mı? Dur. He?
Yakın. Yakın.
Dayan abi dayan. Dayan abi. Yardım edin! Nerede dediğin adam?
Lokman dayı, Lokman dayı.
O banka oturdum. Hemen geliyorum ben.
Yavaş yavaş yavaş.
Çocuklar bir kalkın.
Geç şöyle. Yavaş yavaş geç geç. Yavaş yavaş.
İyi ben. Çabuk getir şu adamı. Benim çoluk çocuğum var oğlum. Bu Allah'ın belası yerde ölmek istemiyorum. Ne olur.
Saçmalama ya.